Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar, iPhone 6s Plus iCloud kırılımı nasıl yapılır size onu göstereceğim. Cihazımız şu an iCloud kırılımında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazda iCloud hesabı mevcut. Şuradan da göstereyim size. Gördüğünüz gibi müşterimizin cihazın şifresini unuttuğu için iCloud hesabı mevcut. Arkadaşlar, şu an işleme başlattım. Evet, şu an iCloud kırma işlemi aktif edilmiştir. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.